Uf, tamam yeter, yoruldum artık. İçiyor muyuz kahveleri?
Hadi içelim.
Tamam, söylüyorum o zaman.
Bu parça fazla. O ne ya?
Bu aleti zamanında senin için tasarlamıştım ama mesafe ayarını tutturamadım. O yüzden işte ilk göz ağrım kolay kolay atamıyor insan.
Duygulandırıyorsun beni.
He.
Keşke dünkü adamlardan bir tanesini konuştursaydım ya.
Ya tamam yeter artık, biz önümüze bakalım. Evde işler nasıl? Herkes iyi mi?
İyi iyi.
Ne oldu?
Annem ya. Birilerini evlendirmesi lazım. Eskiden haftada bir söylerdi, şimdi her güne çıktı.
Kadın haklı oğlum, yaşın geldi artık.
Burada abim dururken bana sıramı beklemek düşer.
Saçmalama, benden çoktan geçti o işler. Topu bana atma ayrıca. Yani seni gören herkes kafasını çevirip tekrar bakıyor ama sen pas vermiyorsun.
Hı, sen de başla abi. Vallahi. Sırasıydı zaten gönül işlerinin. Hayatımıza bak.
Böyle konuşma Fatih. Rahmetli babanın da tehlikelerle dolu bir hayatı vardı. Ama evlendi. İyi bir aile kurdu, güzel çocukları oldu. Babam bayrağı sana teslim etti. Dolayısıyla senden sonra o bayrağı taşıyacak bir akıncı daha lazım. Bak Aslan, seni çok iyi anlıyorum ama hayat böyle geçmez. Sana güvenen, seni anlayan, sana değer veren bir kadının sıcacık gülümsemesi dünyadaki bütün yükleri alır omzundan. İnan bana.
Tamam abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Burak.
Ne oldu ya?
Orhan abi gözünü seveyim, bir şey isteyeceğin zaman telefon et artık ya. Şu cihazdan iki tane kahve mi çay mı istediğini anlamak için şifre çözücü olmak lazım.
Ya oğlum neyi anlamıyorsun? Gayet basit. Kaç kere söyleyeceğim. Bak bir uzun sinyal çay, bir kısa sinyal kahve. O bibipleri saydığın zaman kaç tane istediğimi anlıyorsun işte.
Abi bende o kadar akıl olsa çaycı mı olurum ben?
Doğru. Tamam kardeşim. O zaman bize iki orta kahve, hadi sana müsaade.
Sade, benimki sade.
Bir orta, bir sade. Tamam.
Tamam.
Gayet basit. Basit.
Tamam abi.
Şekerli içiyorsun kahveyi ya. Biz işimize bakalım abi, hadi.
Ya oğlum kahvelerimizi içseydik.
Paslanmışsın Akıncı. Sen daha hızlıydın. Saniyenin onda biri oranında yavaşlamışsın.
Dün sağlam bir çatışma vardı. Sen tabii Kim Milyoner Olmak İster izliyordun değil mi?
<laughs> Çok güzel. Ama böylesi içime sinmedi. Biraz daha zorlaştırmak lazım.
Yolla.
Hazır? E işte.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.